Aşağı in, in. Sikerim şimdi ölürüm ya. İn, çık oradan, altı düşecek. Çık, çık dışarı çık. Sen annen baban yok mu senin?
Çağırdı geldi.
Nerede oturuyorsun sen?
İki telefon.
İki teliden buraya mı geliyor?
Şey elimizden.
Ya sen salak mısın?
O elimizden kaydı. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Samet.
Ben Mehmet. <laughs> Bana vuruyorsun.
Mehmet ol.
Ben de Baran.
<laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Samet.
Ben de Mehmet.
Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz abim bana bir iki hafta öncesine kadar çok efsane bir kışkırtma yapmıştı.
Kışkırtma.
İzledin mi o videoyu?
Ayakkabı, ayakkabını yakmış lan.
Ayakkabımı yakmıştı, elbiselerimi yakmıştı. Ayrıca beni kelepçeli bir şekilde ya sandalyeye bağlayıp orada bırakmıştı.
Sandalye. Yere at.
Bana yaptıklarının acısını çekeceksin az sonra Samet. Şaka şaka kurgu yapacağız.
Aa! Aç! Aç!
Bir şey yok, bir şey yok ya, bir şey yok.
Aa! Ya oğlum kurgu yapacağız dedik. Yapmayın ya. Yapma! Ya yapma yapma! Yapma! Ya abi bıraksana, ne yapıyor?
Lan kes! Başlarım abine. Kalmış onları da şöyle.
Hayır hayır hayır. Oğlum ayakkabım yok, ayakkabım yok.
Ne diyor ya?
Bir ses geliyor ama siz duyuyor musunuz?
Lan oğlum hayır. Lan gel gel şurada. Ve arkadaşlar bugün onun intikamını alma vakti. Bugün abimin kurmuş olduğu stüdyodayız.
<laughs> Plak.
İlk başta onun canı gönülden sevdiği plaket, gözü gibi baktığı plaket.
Plaket.
Öyle ay pa pardon elimden kaydı.
Ama bir boka yaramadı plaket.
Abi bu videoyu izliyorsan kusura bakma, plaket az önce elimden düştü, tamam mı? Bile iste asla ay bile iste asla vurmak istemedim.
<laughs>
Ay kusura bakma abi, düştü.
Sen yapma seni sikerim bak.
Çok özür dilerim.
Sen yapma seni döverim.
Sen sen ne yapıyorsun?
Hak etti.
Hak etti.
Tamam vallahi tamam.
Çık.
Gel.
Ama kışkırtma değil mi bu?
Önümden çekil.
Kışkırtma.
Gel.
Lan sen kimi kışkırtıyorsun?
Sen kimi kışkırtıyorsun?
Lan sen kimi kışkırtıyorsun?
Ha?
Ya.
Sen kime kışkırtma yapıyorsun? Burada Uslanmaz Yasin'e kışkırtma yapacağız.
Tamam devam.
E bana mı yapıyorsunuz?
Anladın mı? Onun evini bugün dağıtacağız.
Madem öyle baba artık vakti geldi ya.
Bu Türk bayrağı, bunu yere atılmaz.
Anladın mı?
Şu evet şunu da al şuradan.
Aynen. O Muhammed abimin lan.
Muhammed, Muhammed bizi öldürmesin, şunu al. Dayak, dayak yemek istemiyoruz.
Aynen, bunu alalım.
Şunu da at şöyle.
Bottle Flip Challenge.
At onları da abi.
Senin bu boktan şeylerin bir işe yarar.
Hepsini at.
Bak, bak burada ne yazıyor biliyor musun bak. Burada Uslanmaz Yasin yazıyor, görüyor musun?
Boş adam nerede? Boş adam benim de.
Görüyor musun? Bak <laughs> artık yok. Uslanmaz Yasin diye biri yok. O kışkırtmadan sonra artık Uslanmaz Yasin öldü. Bitti. O var ya, onun ben yaşantısını elinden alacağım. O kim lan? Getirin lan, benim malzemem nerede?
Mehmet şu YouTube, YouTube şeyinde koparsan oradan.
O benim lan, ona dokunma.
<laughs> Bir de, bir de beni dinliyor, kopartıyor ya hemen.
<laughs> Allah Allah. O abinin. Bu onun yatağı, bu onun yatağı arkadaşlar. Şunu bir dakika, özellikle şunu söylemek istiyorum ki Yasin abim hayatta ama hayatta çoraplı bir insanın yatağına girmesini hayatta istemez. Ben asla çoraplarımla yatağa girmiyorum. Asla bak abi, kusura bakma.
Asla girmiyoruz asla.
Asla girmiyoruz. Bizim amacımız seni burada kışkırtmak. Asla çoraplarla bastırılmasını sevmez. Ama o Kışkırtmadan sonra benim senden
Pardon. O şey. <laughs> Yavaş.
tek bir beklentim, sen niye öldün arkada öyle çocuk? Tek bir beklentim bile yok. Çünkü o kışkırtmayı bana yapmayacaktın. Sen daha benim kim olduğumu bilmiyorsun, tamam mı? Yakında öğreneceksin. Samet Güney'in kim olduğunu yakında öğreneceksin. Ve elimizde bir tutam peçete var.
Aa. Ben ıslatıp yapıştıralım bence.
Böyle. Yok, ben onu ıslatıp eve geldi ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi Mehmet? Hadi Samet yapıyor da bunları izledikten sonra sana yalatarak temizletebilir bunları, haberin olsun.
Böyle ve onun en değerli sevdiği, canı gönülden istediği bazı şeyler var. Mesela burada onun bilgisayar hoparlörü var. Ananı ay ya abi kusura bakma. İşte ay elimden kaydı. Asla is bile is. Plaketi ne yapıyorsun oğlum sen? Bizim amacımız plaketin anasını ağlatmak. Ve onun çok sevdiği bir elbiseleri var.
Yeter.
O benim elbiselerimi yaktıysa ben de onun elbiselerini daha beter ederim.
Bak bak.
Ay çok kötü oldu.
Ay, çok güzel değil miydi?
Ben bunu alayım da buna daha fazla zarar gelmez. Şöyle koltuk altımda kalsın bu.
O az sonra parçalanacak biliyorsun değil mi?
O yüz bin.
O parçalanacak.
İzin vermem. Bu kadarına izin vermem.
Şimdi ben onun kıyafetlerini getireceğim. Abi bu senin hediye olan tişörtünü bildiğim kadarıyla.
Kız arkadaşımla.
Ay.
Ay.
Bir dakika ya, bir dakika. Bakayım. Bence bu tarz daha güzel oldu değil mi kanka? Artık bunları böyle giyersin. Bu hani bu üstüne giyip hava attığın, canı gönülden sevdiğin, saydığın o kapşonlu değil miydi ya? Kapşonlu mu deniliyordu buna? Ne deniliyordu?
Gördün mü?
Hırka mı? Bilmiyorum ama ben de çok seviyordum bunu. Ben de çok gerçekten severek giyiyordum. Ellerimde besliyordum böyle. Ne bileyim, kendim yıkıyordum, ediyordum. Ama ay bu da ayak altında dolaşıyor.
Ay.
Şimdi birazcık aksiyon falan istedin sen.
Evet, bacağı da kırıldı.
Bunu da kır. Sen biraz aksiyon istedin, biraz gerilim istedin, biraz eğlence istedin. Al sana.
Bir şey diyeceğim. Bunun ne suçu vardı şimdi?
Ya o çok müzik dinliyor yani, böyle kendi şarkılarını falan yapıyor ya. Bir daha hani insanda iki kulak olur
Rapçi zannet.
Ne dedi o?
ya.
Rapçi zannediyorum kendini dedi. Oğlum sana bir şey söyleyeyim, videoyu izlediğinde sen bir daha buraya gelme.
Bence de.
Ben sana söyleyeyim.
Sen var ya kendini rapçi zanneden pislik herifin tekisin.
Kardeşi de söylüyor bak.
Anladın mı?
Ama bunu sen söylemeyecektin, ben sana söyleyeyim.
Sen rapper değilsin kardeşim, sen hiçbir şeysin. Uslanmaz Titanmış. Değeri Titan lan.
Sen paslanmaz Yasin'sin.
İşte paslanmaz Yasin. Ama paslanıyorsun yavaştan.
Pas.
O çelikten olan dış kabuğun yavaştan demir oldu. Ve üstüne ben porçöz döküp o paslarını alacağım senin. Ve hadi arama vakti gelsin. Şimdi abimi arama vakti. Abimi arayalım. Bakalım çağıralım yanımıza. Evet.
Geldiğinde bize bir şey yapmasın.
Geldiğinde hiçbir şey yapamayacağım.
Ben söyleyeceğim Mehmet'in yaptıklarını vallahi.
Yo yo ben bir şey yapmadım.
What can I do?
Ama belki yoldadır, geliyordur.
Meşgulat.
Bana ne oğlum, benim telefonum açılacak. Bak ya. Oğlum açsana şu telefonu.
Ben arayayım mı bir de? Ben arayayım mı? Dur.
Alo.
Ya demek ki müsait değilim. Niye arıyorsun?
Oğlum eve acil gelmen lazım. Senin evde olanları biliyor musun sen?
Ne oldu?
Eve hırsız girmiş galiba. Her yer dağınık. Senin e, monitörün yok, kasan yok.
Ya hadi git babama şaka yap.
Kamera çalınmış.
Hadi hadi git, işim var.
İyi, eve geldiğinde görürsün. Göt gibi de kaldığında haberin olsun. Çünkü eve geldiğinde plaketinin camı bile çatlamış.
Samet.
Çame, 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 çame.
Bak döverim seni ha.
Abi vallahi bilmiyorum. Gel bak. Neredesin sen şu an?
Fotoğraf at, tamam fotoğraf at. WhatsApp'tan doğruysa geleceğim, yalansa gelmeyeceğim. Hadi bay bay.
Tamam.
WhatsApp'tan yaz.
WhatsApp'tan ya. WhatsApp'tan şöyle bir
Neyi WhatsApp?
fotoğraf atalım.
Plaketini bence çek.
Hop. Ve Zeki Şikirin. Tipe bak ya.
İnşallah numarası falan görünmez de.
Yok kanka orada ne?
Sonra bizi sever biliyorsun.
Aha yazıyor. Yazıyor.
İnşallah sövmez.
Sen ciddi misin ya? Evet.
Ecet yaz.
Bak. <laughs> Sinirli emoji de attı.
<laughs> üç saniye sonra burada hazır mısın?
Üç, iki, bir. Uslanmaz Yasin geliyor. Ve Uslanmaz Yasin geliyor, geliyor. Oo, ona boğa şakası yapacağım. Hani boğalar kırmızı şeyleri sevmez ya. Boğalar renk körüymüş, bana ne? Ben ona gel böyle yapacağım, böyle gel böyle. Hadi onun gelmesini bekleyelim arkadaşlar.
Boğalar sadece kırmızıyı görüyor oğlum, renk körü değil.
Tamam bana ne, ben bilmiyorum. Hadi.
TikTok'tan öyle bir bilgi aldım. Aha geldi.
Evet.
Abi gel gel gel.
Sakin ol.
Gel gel gel.
Ya kapat şunu bana, siktir git ya.
Lan ben bir şey yapmadım vallahi.
Çek.
Beni çağırdılar çek diye çekime geldim ben.
WhatsApp'tan yaz.
Samet yapma ya. İn. İn aşağı in. İn. Sikerim şimdi ölürüm ya. İn. Dar dar. Çık dışarı. Çık. Çık. Şşt. Çık dışarı.
Sakin.
Çık.
Al.
Çık Samet çık. Oğlum çık bak kafanı duvara sürteceğim şimdi ha.
Tamam çıkıyorum. Tamam bir dakika.
Samet oraya değil. Ver onu. Ne yapıyorsun oğlum burada?
Ben bir şey yapmıyorum.
Bırak bunu bırak.
Baran abi dedi gel benim kameraman çırağım ol dedi.
Ne yapıyorsun oğlum burada? Samet gel buraya. Ver gir içeri bak vururum ben tokadı. Ver şunu gir içeri gir. Gir. Sen gel buraya sen gel.
Hayır.
Samet.
Ben koruma bağlıyorum kardeşim.
Kanka kapat sikerim belanı ha.
Yasin sana bir şey söyleyeceğim. Beni affetmen için sana bir bilgi vereyim mi? Daha çok Samet döveceksin ama. Söyleyeyim mi? Bro. Yastığını ayakla bastı.
Ben yastığa ayakla basmam.
Bastı baba. Videoda da izlersin. Sen önceden döv ama istiyorsan.
Plaket, plaketi gördün mü?
Oğlum.
Plakete bir şey yapmadık. Plaket sağlam.
Tabi tabi. Çerçevesi kırıldı biraz sadece.
Ama biraz.
Yok lan çerçeve sağlam, her şey sağlam. Plakette bir şey yokmuş. Plakette bir şey yok, sağlam sağlam. Ama yanlışlıkla Baran üstünden geçti. Ayakkabısı, ayakkabı.
Lan yalan söyleme lan. Ben bir şey yapmadım kanka. Vallahi ben çekime çağırdı. Yoksa biliyorum beni.
Ya kanka bunu kırdınız mı cidden amına koyayım ya?
O elimizden elimizden kaydı düştü.
Ya bu, bunu nasıl kırdın ya?
Elimizden düştü.
Bunu nasıl elinden düşürebiliyorsun ya?
Şeyinden tutmuş o
Ya buna ben kaç para verdim sen biliyor musun ya?
Çocuğa yazık yapma.
Bak oğlum, oğlum senin burada ne işin var? Sen annen baban yok mu senin?
Çağırdı geldi.
Nerede oturuyorsun sen?
İki dedi.
İki teliden buraya mı geliyorsun?
Çağırdı dedi.
Ha?
Ben çağırdım geldi. Ben çağırınca geliyorlar.
Sabah
Bak seni de çağırdım, sen de geldin. Ve bu intikam. Soğuk yenilen bir yemekmiş. Ben bunu anladım. Havada yağmurlu.
Ben senin eşyalarına mı zarar verdim?
Evet.
ayakkabısını yaktı.
Bak. Hediyelik elbiselerimi yaktın.
Yasin. Bence hak ediyor baba.
Ben bir şey yapmadım.
Vakti geldi.
Gel arkama gel.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Oğlum çıkma alana lan! Bak yatağa ayakla basıyor. Bak amına koy. Lan çık lan dışarı. Çıkar. Çık.
Tamam. Tamam yok.
Oğlum bak seni de döv. Oğlum çık dışarı çık. Dışarı çık.
Ama bir şey yapmayacağım.
Dışarı çık.
Çık dışarı.
Oğlum senin yüzünden.
Hala duruyor. Çıksana dışarı. Bak sana.
Tutuyor.
Senin yüzünden dayak yiyeceğim.
Heh.
Hadi bakayım yallah evine.
İntikam. O elini bırak.
Bağırma tokat koyarım şimdi ha.
Oğlum Samet ben yakınlaşamam, bana da bir şey yapacak diyor.
Başka neyime zarar verdiniz ya?
Şurada ya, yatağın altında bir şey daha vardı ama neydi o? Ha ay kamera kırıldı pardon, bir de bu senin şey elimizden, o elimizden kaydı.
Ya sen salak mısın?
Diğeri de yerde olabilir. Heh.
<laughs> İntikam alınacak, intikam, intikam alınacak, intikam alınacak.
Helal olsun ama gerçekten
Bir dakika, o neredeydi Samet abi?
tek zarar vermediğin şey şu Türk...
Ay, o elimizden kaydı.
Tek zarar vermediğiniz şey Türk bayrağı deyip videoda helal olsun diyecektim. Ama onu gördükten sonra... Ya kaçışın yok gerizekalı, yaptığın kışkırtmayı dayağı yiyeceksin. S**eceğim belanı. Babam bunları görecek oğlum. Bana yaptınız, babam görecek bunları. Çık oranın altı düşecek. Çık çık. Çık oranın altı düşecek. Çık çık dışarı çık. Çık.
Ya sen ne artist yapıyorsun ya?
Baran senin koyayım.
Bak bak.
Sen millete niye artist yapıyorsun?
Şş, Yasin.
Bak şunu gördün mü?
Aa o.
Şunu gördün mü Yasin abi?
Yasin. Şuraya bir bak.
Ya kanka ya. Sikeyim.
Buna ne yaptı bak bak.
Abi bak bunun artık yeni moda.
Bak bak.
Böyle giyiyorsun.
Kanka ben bir şey demiyorum ya.
Böyle giyiyorsun yeni moda.
Bak.
Yok vallahi bak samimi söylüyorum, ben soğudum ya. Gerçekten diyorum. Hani YouTube'dan da soğudum amına koyayım. Vallahi billahi soğudum.
Neden mi? Ama o yaptığı intikamı hatırlıyorsunuz değil mi? Bak şuraya on saniyelik bir kısım koyacağım. Ya hatırladın mı o intikamda? İntikam alacağım dedim. Bağırdım orada. Sen beni orada yapayalnız bırakıp gittiğinde ben orada kurtlarla, kedilerle, köpeklerle bağıştım. Ve o kelepçeden kurtulup buraya geldim. Ve intikam alacağım dedim. Ve aldım. Nasıl oluyormuş? Çıldırtmak. Ha?
Yok daha video video da çekmem. Sikeyim YouTube'unu ya. Şu işe bak amına koyayım. Şuraya bak ya. Ha bunlar amına koyayım, bir anısı var bunların ya.
Ha onun bir tanesi yırtıldı ya.
Bir şey demiyorum abi ya. Baran vallahi. Hani bunları anlarım amına koyayım. Bunlar geri zekalı da.
O kameraman. Ona maaş veriyoruz. Aylık sigortalı. Ben onu sigortaya da bağlattım.
Kanka şimdi şöyle düşün. Sen yaptığında sen de davet ediyorsun Samet'e kışkırtma yapacağız diye.
Kanka benim değerli eşyalarım ya.
Oğlum ben dedim ama bak o bunu bunu fırlatıyorlar diye ben aldım onu, dedim
Ama ayakkabımı yaktı.
O parayla alınmayacak şeyler Samet onlar ya.
ki ben ben buna dedim ki ben buna dedim daha fazla zarar vermeyin. Videoyu da izlersin baba dedim, buna daha fazla zarar vermeyin dedim yani.
Normalde onun camı çatlıyordu, yere düşüyordu. Az kalsın Baran.
Lan yere düşüyordu mu?
Baran tuttu böyle.
Böyle yapıyorlar. Bam bam.
Ha ben bir şey demiyorum ya. Sana yuh olsun amına koyayım.
Bana niye yuh oluyor oğlum?
Ben gidiyorum amına koyayım.
Lan gitme. Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim.
Gitme. Ben sana yalan söylemedim, gitme.
Nereye gidiyorsun?
Ya gidersen git, çok da sikimde ya.
Evet sen buraları topla şimdi Samet.
Bir şey diyeceğim, biz burayı nasıl toplayacağız ya?
Oh, ya. Ya toplarız ya.
Kapanışını yap da.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenip eğlenmişsinizdir. Daha çok bu tarzda şu taraftan çık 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 görmek istiyorsanız aşağıdan videoyu like atıp kanala olabilir, abone olabilirsiniz.
Bir şey unuttum.
Ve Mehmet Turan'ın da kanalı var arkadaşlar. Açıklama kısmından gidip abone olun. Kartlarda da çıkacak, şurada da çıkacak. Burada da benim kanalım çıkacak. Gidip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.